Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Başak Burçlarını ve yükselen burcu Başak olan arkadaşları Nisan ayında, yılın 4. ayında 2022'nin bakalım neler bekliyor, hep birlikte onun açılımını yapacağız. Evet sevgili Başak Burçları çok güzel. Hadi bu da güzel çıksın. İş hayatınız çok güzel sevgili arkadaşlar. Maşallah diyeyim. Umutsuz olmuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Karamsarlığa yer yok. Bir kere onu söyleyeyim. Bu ay farklı bir desteden de ek bir kart çekmek istedim. Onu da en sonda açıp bakacağız. Bakalım Nisan ayında bize neler söylemek istiyor. Bu destemiz Nisan'da bizi neler bekliyor? Şimdi sevgili arkadaşlar bir kere burada baktığımda şu karamsarlık neyin nesi? Belirleyici kartınız bu çıkıyor. O kadar güzel çıktı ki. Yani neyin karamsarlığı üstelik görünmüyor ışıktan dolayı ama aşıklar kartı sevgili arkadaşlar. Neyse aşıklar kartı ben söyleyeyim. Artı kupa beşlisi. Şimdi bir kere şimdi genel belirleyici kartın genelinde çıktığı için hani bu üç gruptan birinde çıkmadığı için sevgili arkadaşlar hemen şöyle söyleyeyim. Bir kere şifalanma kartıdır, bir şeylerden iyileşmedir, hastalıktan kurtulmadır. Müjdeli güzel haberler almadır. Bir işe girmedir, bir şeylere evet demedir. Aldığınız bir teklife hayır diyemeyeceksiniz. Çok güzel, bu iş hayatınızda da olur, duygusal hayatınızda da olur sevgili arkadaşlar. Genel olarak bir sözleşmelere, bir ortaklıklara imza atmadır bu. Onun dışında duygusal hayatımızda zaten aşıklar kartı hayatımıza aşık olacağımız kişinin gireceğini ya da aşık olduğumuz insanla, sevdiğimiz insanla bir şeyler paylaşacağımızı, daha ciddi bir ileriye yönelik adım atacağımızı, eğer evliysek evliliğimizde daha bir pekiştireceğimizi gösteren bir karttır. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar uzun süre görmediğiniz ya da bir araya gelemediğiniz akrabanız olur, sevdiğiniz insanlar, arkadaşlarınız olur. Bir şeyleri paylaşmaktır, bir araya gelmektir, onlarla birlikte vakit geçirmektir, güzel bir karşılaşmadır sevgili arkadaşlar. Genel olarak çok güzel bir karttır bu ve bu belirleyici kartınız Nisan ayında çıktı. Buradaki karamsarlıksa tipik Başak Burcu sevgili arkadaşlar. Her şey iyi giderken bir şeyler ters gittiği anda şöyle modumuz yüksekken pat aşağıya iner.
Ve artık o olumlu olan her şeye sırtımızı döneriz, sadece olumsuza bakarız. Sevgili arkadaşlar, bunu yapmıyorsunuz çünkü tekrardan böyle baktığımız zaman da bunu nerede yaşayabilirsiniz? Bunu sadece sağlığınızda yaşayabilirsiniz ya da genel olarak bir şeyleri düşünüp kendinizi geçmişle alakalı konuları tekrar tekrar düşünerekten bu şekle getirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Genel olarak çünkü kartlarınıza baktığımda karamsar olacağınız herhangi bir durum söz konusu değil. Çok şükür. Yalnız sağlığınızda mücadele verdiğiniz bir şeyler var. Kontrolsüz enerjiler var. Yani bu biraz daha strese bağlı olarak bir şeyler yaşayacağınızı gösteriyor. Sağlıkla alakalı. Ama sevgili arkadaşlar bu bakın hiçbir şey bir kere güneş kartı burada. Yani güneş gibi parlayacaksınız. Sağlıklısınız. Allah'a çok şükür herhangi bir sağlık sıkıntınız yok. Bakın değnek ası da dileklerinize yönelik bir şeyleri başlatacağınızı, yani dış görünüşünüzde bir şeyleri değiştirmek için adımlar atacağınızı gösteriyor ve bununla alakalı kendinizi de mutlu hissedeceksiniz. Hani artık kendime yönelik bir şeyler yapıyorum. Havaların ısınmasıyla belki yürüyüşe başlayacaksınız. Spor yapmaya başlayacaksınız. Belki saçınızı, başınızı, bir şeylerinizi değiştirmek istiyorsunuz. Onları yapacaksınız ve bu size çok iyi gelecek. Sadece ve sadece sevgili arkadaşlar, Başak Burçları çok çabuk öfkelenen bir burçtur. Saman alevi gibidir ama. Birdenbire öfkelenir, bağırır, çağırır. Sonra bir 10-15 dakika sonra, yarım saat sonra en geç sakinleşir. Bu sefer hiçbir şey olmamış gibi yapmaya başlar. Ve bu kart sevgili arkadaşlar şunu söyler. Streslenmeyin, yani sinirlerinize hakim olun, stresli ortamlardan uzak durun ya da o stresli ortamı kesinlikle siz yaratmayın. Sakin kalmaya, kontrolsüz enerjilere yenilmeyin, sakin kalmaya çalışın, relax olun. Yani gerçekten güneş kartı ve değnek ası çok güzel çünkü. Sadece size sağlık açısından uyarı bu yönde. Onun dışında böyle tersten gidelim bu sefer. Duygusal hayatınızda sevgili arkadaşlar bir bölümünüz için sevdiğiniz bir insandan güzel bir teklif ya da bir itiraf gelebilir. Yani Kupa Kralı çünkü aynı zamanda seni seviyorum demenin farklı bir yoludur, bir kartıdır. Burada da aşıklar kartı vardı. Bir bölümünüz için gerçekten sevgili arkadaşlar çok duygu yoğunluğu, duyguların ağır basacağı, yoğun olacağı bir Nisan ayı olacak sevgili Başak Burçları ama uzakla alakalı çoktandır görmediğiniz gerçekten mesafeli uzak yolda, hatta deniz aşırı Hiç o kelimeyi söylemeyeyim, şöyle söyleyeyim. Denizli bir bölgede olan yani bir insandan haber alabilirsiniz. Ama siz de gidebilirsiniz. Sevdiğiniz bir insan oralarda yaşıyorsa siz de oraya gidebilirsiniz. Çünkü bir kavuşma da olacak sevgili arkadaşlar. Yalnız biraz vakit var, zaman var. Bazı şeyleri bir bölümünüz, şöyle söyleyeyim. Sevgili Başak Burçları, bir bölümünüz duygusal hayatınızda bazı şeyleri akışına bırakmışsınız ve iki kişi arasında kalma durumunuz söz konusu. Şimdi bu iki kişi her zaman için iki sevdiğiniz erkek değildi. Şöyle bir durumda olabilir. Genel açılım olduğu için sevdiğiniz insan bir taraftadır, aileniz bir taraftadır. İkisi de sevdiğinizdir. Biri babanızdır, biri sevdiğiniz kişidir. İki erkek arasında kaldınız. Ya da hiç öyle demeyelim, biri abinizdir, biri babanızdır. Arada siz arabulucu gibi kalmışsınızdır. Hangisine ne desem, hangisini kırmasam gibi böyle bir durumda da kalmış olabilirsiniz. Bazılarınız için bu tür şeyler de söz konusu olabilir. Ya da biri oğlunuzdur, biri eşinizdir. Bunun gibi sevgili arkadaşlar. İki erkek arasında kalma durumu var. Bazılarınız için böyle bir durum karşısında kendinizi geri çekip bazı olayları akışına bırakmaya karar vereceksiniz Nisan ayında. Hani bir ilerlesin olaylar, bir bakalım hele nasıl davranayım, ne yapayım diye bir ara bulma yönünde olabilir. Bir bölümünüz içinse gerçekten iki erkek arasında ya da burada erkek dememe bakmayın sevgili arkadaşlar. Eğer siz bir erkekseniz zaten iki kadın arasında kalmış olabilirsiniz. Burada çıkan kartların cinsiyeti önemli değildir. Aile fertleri olarak da ya da iki sevdiğiniz kişi arasında arabulucu gibi kalmış olabilirsiniz. Aslında bu şekilde söylemem belki daha doğru olacak. Hiç cinsiyete vurgu yapmadan. Sevgili arkadaşlar, iki kişi arasında da gerçekten kararsız kalmış olabilirsiniz. Hani hangisine evet diyeyim, hangisini seçeyim diye ve artık biraz geri çekileyim, biraz düşünme payına ihtiyacım var diyeceğiniz bir Nisan ayı da olabilir. Bir bölümümüz için de bu şekilde ama gerçekten buraya bir kart daha çekeyim ben. <laughs> Kupa Kraliçesi. Gerçekten sevgili arkadaşlar, sevgili Başak Burçları, sizin için Nisan ayı çok duygusal, yani mantığınızdan ziyade, hani şöyle söyleyeyim ya da Sağlık bir yana, iş bir yana, duygusal hayatınız bir yana. Yani gerçekten aşk hayatınız ya da sevdiğiniz insanlarla olan bağlantılarınız çok daha ağır basacak, daha çok damgasını vuracak Nisan ayına. Ama olumsuz değil, onu söyleyeyim. Bakın burada da kupa kraliçesi çıktı bu sefer ve burada da kupa dokuzlusu çıktı. Mucizevi aşkları, mucizevi durumları, büyük bir fırsatı, büyük bir şansı, büyük bir aşkı gösteren kartlar bunlar. Yani yorumu artık size bırakıyorum ama gerçekten çok güzel, duygusal olarak olumlu yönde güzel gelişmeler olacak ve aşıklar kartı da boşuna çıkmamış. Şimdi onu daha net kartları görünce görmüş oldum. Sevgili Başak Burçları, iş hayatınızda neler var? Akışta olan para, olumlu bir şekilde güzel bir haber. İşinizle alakalı belirleyici kartınız para dokuzlusu sevgili arkadaşlar. Para dokuzlusu, bakın kupa onlusu, hepsini bir arada çünkü yorumlayacağım. Eğitim olsun, iş olsun, işe girme olsun, yeni bir eğitime başlama olsun ya da bir, bakın burada da kader çarkı var çünkü. Şimdi eğitim hayatında öğrenci arkadaşlar, sizler için şöyle söyleyeyim. Yeni bir dershaneye yazılabilirsiniz, yeni ek bir kurs, ek bir ders, ek bir şeylere başlayabilirsiniz. Ve bunlar sizi başarıya götürecek çünkü kadersel dönüşüm başlamış, kutlama var. Ailevi, arkadaş çevrenizle olsun, aile fertlerinizle olsun. Gerçekten çok büyük bir kutlama yaşayacağınız, başarı yakalayacağınız bir kart bu. Ve kadersel değişimler, döngüler başlamış. Şu anda ufak ufak önümüzdeki dönem asıl patlama, asıl gelişmeler olacak. Hepsi olumlu yönde. Ve buradaki belirleyici kartınız zaten bolluk, bereketi, akıştaki parayı, başarıyı, mutluluğu, mucizeyi, müjdeli haberleri, özellikle de parasal konularla, eğitimle alakalı bereketli, rahatlatıcı haberler alacağınızı gösteriyor sevgili arkadaşlar. Çok büyük gelişmeler olacak iş hayatınızda Nisan ayında sevgili Başak Burçları. Gerçekten maşallah çok güzel çıktı. Uzaklarda gök gürültüsü çıktı, havayı temizle. Sevgili arkadaşlar, bu havayı temizlemeyi de belirleyici kartlarınızın yanında, bu da bir belirleyici çünkü ay olarak ne diyecek bize diye çektim.
Bakış açınızı değiştirin. Şu havayı dağıtın sevgili arkadaşlar. Çok boş, gereksiz bir şey. Ortada olumsuz herhangi bir durum yok. Gelişmeler çok güzel ve onun içinde havayı temizleme demesi de boşuna çıkmadı arkadaşlar. Gerçekten havanızı da farklılaştırın. Daha bir olumluya doğru temizleyin. Enerjinizi yükseltin ve güzel gelişmelere, müjdeli haberlere, güzel tekliflere açık olun sevgili arkadaşlar ve onları kabul etmeye hazırlanın. Evet sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlar, çok güzel bir Nisan ayı sizi hayırlısıyla bekliyor. Peki Mayıs ayında sizi neler bekliyor? Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.